Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve altın birden elmasa kadar kasmaya çalışacağım. Part bir. Şimdi maça girelim. Soygun geldi. Soyguna neye gidebilir? Barley olabilir. <clears throat> Edgar olmaz. Frank de olabilir gerçi. Barley ile ama üstten vururum. Ben Barley diyeceğim. Bir de e, arkadaşlarını, yani takım arkadaşlarını iyileştirme özelliği vardı ben de diyebiliyorum. Bakalım, o bizim takımda maç şöhreti üç var. Evet, takım arkadaşlarını iyileştirme var. Şimdi şuradan vuralım. Heh. Birisi gitti. Şuradan ben şuraya vurayım. Aa, Sandy. Gelsen. Aha, öldürdüm. Ben direkt şuraya atlayayım. Şununla birlikte içinden geçeyim derken olmadı. Ben birazcık da kasaya bakayım. Ha, Dynamike zaten kasayı koruyor bizim. Gel bakayım Emzişko. Hop. İçinden geçtim. Şimdi şu adı neydi? Ee, R T'nin ultisine basmasını bekleyeceğim. Ay, canım gitti. Tamam, doldu canım. Bas. Oradan niye basıyorsun diyecektim. Buradan basabilir miyim? Basabiliyorum. Şöyle takım arkadaşımı iyileştireyim. Tamam, şimdi dalalım. Şurada oyuncu toplansın biraz. Onlar da gelsin ulti. Ha, mesela şu anda şey geliyor. sekiz e, bunun adı neydi ya? B T mi? sekiz B T sekiz bit ha. Brawl Stars'ı e, pek uzun zamandır oynamadığım için adlarını biraz karıştırıyorum. Mesela e, sekiz B ay sekiz bit işte. Aa, bekle. Şimdi Emzi yok edeceğim. Tamam. Sandy ikide bir A F K olup duruyor derken ve kazandık galiba. Evet, kazandık. Bakalım, üç kişi öldürmüşüm. Şimdi arkadaşlar altın iki olmak üzereyim. Çok güzel. Şöyle ödüller. yüz altın. Bu yüz altınla Surge'e hiper şarj alabilirim. O zaman da para azalıyor. Bende şey yok işte, güç puanı. Buradan güç puanı verecek mi? Yok. Benim şimdi görevlerim kimde var?
Bunlara bir bakalım. Edgar'la yok. Shelly ile iki tane var. Darryl ile var. Poco'yla da var. O zaman videodan sonra ben Poco'yu kasayım. Neyse arkadaşlar, şimdi maça girelim. <clears throat> En sevmediklerimden bir oyun modu, savaş modu bu da. Hiç sevmem gerçi. Sandy diyor. Tamam. Tatlı yollar alayım. Tamamdır. Bizim takım full hiper şarjlı. Hemen başladık. Şimdi <clears throat> şunu bassam mı? Ha vallahi bastım. Ha, şey öldü. Adını unuttum ya. Aa, tek kaldım. Yavlamaz, gol yedik. <clears throat> Bizim takım bir kötü oynuyor biraz. Hadi hadi gelin gelin artık. Heh, tamam. Şöyle Primo'yu alırız gibi, tamam. Ben de. Edgar. Ay, Leon'a gitti top. Oradan Edgar'a güzel paslaşma. Karşı takımdaki Edgar'a gitti bu sefer de ya. Aha. Şu El Primo'yu alırsak çok güzel olacak. Ay ya. Üst üste dört tane ulti bastı adam. Ya kaybettik. Neyse, kaç yedik eksi? Oo, elli beş. Şimdi iki maç daha yaparsam altın iki olacağım. Sonra altın üç. Sonra videoyu orada durdursak mı? Ya da şey yapacağım, ben devam edeceğim. Bu sen de aldı. Yine savaş topu. Mortis mi yoksa Frank mi? Bu da Frank diyor, tamam. Neyse, Frank'te zaten pek de bir şey yok. Karşıda Rico, Frank ve Edgar var. Bizim takımda Max, Sandy ve ben, yani Frank bende. Abi bir dakika, o onu kendine çekemedi. Ben onu kendime çekeceğim ama. Ama öldüremedim. Ah! Oha, öldürdüm. Hadi Max, Max. Hadi ya. Yine gol yedik.
Ben şuraya geçeceğim. Topu alanda isyan başlatalım. Şimdi sen de ultisini ver, bastı. Aa, tüm ar- takım arkadaşlarım öldü. Sadece ben kaldım bir tek. Aa. Aa. Gol atacaklar galiba. Son anda tuttum. İşte bu. Son anda ultimi basarak gol yemelerini engelledim. Şimdi yine gelsinler, yine engelleyeceğim. Ya niye bana pas verin? Ha tamam. Heh, at. İşte bu. Tamam. Bir bir yaptık. Şimdi şuradan gideceğim. Aa, kaybettik. Hadi tut ya. Tutamadı. Yine kaybettik arkadaşlar ya. Bir daha kaybedersek videoyu kapatacağım bu sefer. Yine savaş topu ya. Çıldıracağım resmen. Neyse, ne seçeceğim? Ne seçeyim ki? Edgar alsam da Surge mü? Edgar alacağım. Şimdi bence yine biliriz diyecektim. Ee, karşı takım güçlü bizim takıma göre daha güçlü derken bizim takımda güneş şöhreti adam var. Ama yine de bu kazanama, kazanabileceğimizin anlamı değil. Yani buna rağmen adamlar yenebilir. Bu arada bizim bir güzel oynuyor. Allah. Aa, pusu kurdular. Heh, bir tamam, Edgar aldı. Oradan arkadan bizim e, adam yardım ediyordur ona. Atarız golü. Heh, tamam. Attık ama bizimki öldü. Neyse. Ama attık sonuçta golü. Daha ultisi bastı. Ulti bastı, olamaz. Ah. üç, iki, bir ve gol yedik. Gene yedik golü. Ve gene kaybedeceğiz gibi. Ama bu sefer biz kazanacağız. Öyle hissediyorum. Gel gel.
Ya şuna dalın. Koyalım bir. Ha, o zaten öleceğini anladığı için topu bıraktı. Şimdi siz beni koruyun, beni beni. Top bende. Gel buraya. Neyse hadi koş Dark. Dark, ben bunları öldürmeye çalışıyorum. Hayır Dark. Dark gitti ya beyler. Öldüremedim. Bir koş ver pas. Pas ver bir. Yes. Bu sefer kazandık arkadaşlar. Bir ne? Bir de şey yazıyordu. Sıfır hasar falan yazıyordu ya. Sıfır hasar, sıfır ölüm, sıfır öldürme. Ben öyle gördüm sanki ya. Ben mi yanlış gördüm arkadaşlar, yorumlara yazın. Şunda Propes A yüz yetmiş beş. Elmas kapmaca pek sevmediğim bir oyun modlarından. Şimdi ne alabilirim? Ee, bunlar hiper şarjı seçti. Ben de o zaman hiper şarjı seçeyim. Bir bu var, bir de bu var. Belli diyor. Aa, şey seçemedim. Neydi? Yetenek. Yeteneğimi seçemedim ya.
Come on, let's go, gang.
Neyse. Gelen var mı almak için? Şöyle vurayım. Öldü mü? Ölmedi. Aa, bu sefer ama öldü.
Oh, did you burn yourself?
Ay. Cani gibi. Bir anda üstüme atlayınca korktum ya. Öldüremedim. Bu arada adam da belki yürümüyor mu? Heh. Neyse az önce bug'a girdi. Neyse. Aa, öldüm yine. Adamlar sekiz tane elmas topladı. Biz ancak bir tane toplayabildik. Hadi öl. Ya ölmüyor. Heh, öldü. Orada sıkıştı zaten. Heh. Diğer elmaslar bu oda. Boyu öldürsek olur.
Uzaktan uzaktan atmaya, atıp öldürmeye çalışıyorum da.
The world I'm game says hi.
Sadece yedi tane var bizde. Adamlarda daha fazla var. Ya hepsini kaybettik. Hadi. Şu Feng'i öldürsek yine olmuyor. En fazla yük hangisinde var? Ya bu odaymış. Öldük. Kaybettik gene. Bir tur daha gireceğim. Şimdi ya yine elmas kapmaca. Şimdi ne seçeyim? Barley. Bakayım adamlar daha güçlü. Ona da Rico Miko falan var. Aa, o da taret attı. Ben de tareti öldürdüm. Öldüremedim onu. Aa, bizde sıfır elmas var. Heh, tamam. Heh. Tamam, bunu da vurdum. Aa, Leon da gitti. Aa! Bu sefer de o beni öldürdü. Gel buraya. En fazla şimdi kimde var ona saldıralım. Hepsi Leon'da. Ölmüyor. Adam ölmüyor resmen. Kimse öldüremiyor Leon'u. Çünkü takıma da arkadaşları yardımcı oluyor. Ya yine öldüm. Bunlar nereden vuruyor ya? Neyse biz öndeyiz.
Tüm yükler Leon'da. Leon'u da öldüremiyoruz ki. Bir şekilde şu Leon'u öldürmemiz lazım bizim. Aa, bizim takımın tüm elmasları düştü. Heh tamam, sen de aldı. Ha tamam. Sandy sen kaç. Hatta ben de kaçayım. Sandy kaç kaç. Ve kazandık galiba. Yes. Sonunda hayatta kaldım. Ya bu Balde ay işte. Neydi adı? Bella nasıl sıfır öldürme sıfır şey falan var bunda ya. Aa, diğerlerine de aynı şey yazıyor. Benim telefon bug'a girdi galiba. Ah. Neymiş? Bu bakalım ne geliyor. Açtım. Propes geldi, güzel. Tamam, bu geldi. Ender. Şimdi ne açacağım? Ee, rozet spreyi falan alacağım. Neyse şimdi ben e, şey yapacağım. Altın iki olmaya çalışacağım. Ondan sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Bu sefer Feng'i ben seçeceğim. Tamam. Aa, adamların takım daha güçlü. Bizde kod falan var da onlarda Dynamike var. Ay Mortis geldi. İçimden geçecek. Heh, tamam vurdum. Ya şu adı neydi ya? Al. Alın biriniz. Gel lan buraya. Ya. Oha. Bizimkiler o topu alıp atma işini halleder diyecektim. Adamlar çoktan attı bile. Aa. Tamam. Ben de bir tane gol attım şimdi.
Aa, hepsinin içinden geçtim. Ver pas. İşte bu. O sıfır iki hiç ölmemişim. Ve altı kişi öldürmüşüm. Ve altın iki. Ha, görevlerimden birisi de oldu. Buradan rozet ve spreyleri de aldım. Şimdi bir de şu var, kırk beş seviye oldu. Şimdi acaba nasıl açayım? Bir taktik yapacağım. Şöyle en üst, en alt yükseltme şansına tıkladım. Tüm parmaklarımla tıklıyorum. Az paramız. Şu D P katlayıcılar ne oluyor ya? Ne işe yarıyor hiç anlamıyorum. Şuraya geliyorum. Burada benim üç bin yedi yüz otuz iki D P katlayıcım var. Ve hiçbir şey de yaramıyor. Boş boş duruyor. Neyse arkadaşlar. Şimdi altın üç, işte altın iki olduk. Bundan sonra altın üç olacağız. Daha sonra altın üç. Ondan sonra da elmas olacağız arkadaşlar. Yani inşallah. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.